Birazdan Cüneyt Yalınkılıç'ın yanına Euro 2000'de en son katıldığımız Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bizi çeyrek finale çıkartan, bugünkü gibi çeyrek finale çıkartan Mustafa Denizli gelecek. Yönetmenimiz Mustafa Denizli'nin hazır olduğunu söylüyor. Evet Cüneyt, sendeyiz.
Yanımızda milli takımlar eski teknik direktörü Mustafa Denizli var. Hocam, herhalde içerideki en iyi atmosferi en iyi bilen kişi sizsiniz. Nasıldır sizce aşağıda şu anda atmosfer?
Ya şu anda aşağıda Cüneyt atmosfer tabii bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Çünkü o atmosferi yaşayan insanlardan bir tanesiyim. Müthiş bir şey vardır, sessizlik vardır. Yani konsantrasyon dediğim, maç konsantrasyonu dediğimiz hadise şu anda gerçekleşti soyunma odasında. Tahmin ediyorum çocuklar birazdan da sahada belki de çıktılar, ısınma hareketlerine maç öncesi başlamışlardır. Tabii şu anda yani bugünlerin söylenecek tek şeyi son günlerde bizim günlük yaşamımıza da giren sözün bittiği yer. Yani sözün bittiği yerde eylemin başladığı yerler oluyor. Bugün eylem olarak düşündüklerimizi yapabilirsek, hatta affedersin %70'ini gerçekleştirirsek bugün yarı final yolu değil, final yolu açılacak.
Peki en son çeyrek finalde siz vardınız. Takımımızın finale kadar gidebileceğini söylüyorsunuz Hırvatları yenersek. Peki ne olacak sizce bugün?
Bugün bizim hem avantajlı olduğumuz hem de dezavantajlı olduğumuz konular var maç içerisinde. Özellikle Türk milli takımının defansif anlayış içerisinde önemli iki tane futbolcusunun olmaması hakikaten bizim için bir dezavantaj. Servet ve Mehmet Ağar, yani Türk milli takımının bloğu içerisinde iki tane önemli defans aksiyonlarını hayata geçiren futbolcu. Onun yerine oynayacak olan bugün Servet'in yerine Gökhan Zan. Şimdi ilk maçta oynamış, Gökhan'ın oynadığı maçı kaybetmiş bir milli takım Portekiz'e karşı. Bu Gökhan'da kişisel olarak bir olumsuz hava yaratır, bir düşünce yaratır. Ondan sonra olmadığı iki maçı kazanmış bir milli takım. Bu kendi içerisinde acaba bugün de ben varım kaybeder miyiz olumsuzluğunu yaşayabilir. İki, Gökhan'ın bir şanssızlığı var. Bugün oynayacağı rakip forvetler bu turnuvanın ceza alanı çevresinde etkin iş yapan forvetleri, çabuk ve topla çok mahir futbolcular. Onun için Emre ve Gökhan Zan'ın bugün yani birebir kaldıkları şeylerde tek hamleyle rakibe müdahaleleri çok riskli olabilir. Mutlaka defansımızı kalemizin uzağında yapmak mecburiyetindeyiz. Hırvatistan takımında çabuk futbolcular var ama çok süratli futbolcular yok. Bu çok önemli bir unsur. Yani çabuk futbolcuların iş yapacağı yerler kaleye yakın ve dar alanlardır. Onun için bu imkanı vermemek lazım onlara. Rakip defansı mümkün mertebe kalemizden uzak tutmak, bloğu küçük tutmak ve bizim de öndeki çok etkili olabilecek Tuncay gibi, Arda gibi, Nihat gibi, Hamit gibi futbolcularımıza da rakip kaleye yakın oynama fırsatını yaratmak olacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Röportajlarımız devam edecek. Çok teşekkür.
Evet, teşekkür ediyoruz Cüneyt Yalınkılıç'a. Şeref Tribün'de üst üste röportajlarına devam etti Cüneyt Yalınkılıç. Şimdi Yalçın Çetin'e bağlanıyoruz. Söz sende Yalçın.